on üç Nisan Çarşamba, Cumhuriyet Gazetesi. Barış Doster. Dış politika ve ideolojik tutum. Ukrayna-Rusya savaşı kırk dokuz günü geride bıraktı. Savaş iki ülke arasında ama bunun çok ötesinde daha geniş ve farklı alanlarda da sürüyor. Medyada, sosyal medyada, ticarette, diplomaside, ittifaklar arasında, Avrupa'da ve dünyada. Bunun ideolojik boyutu da var elbette. Olması da doğal, kaçınılmaz. Çünkü savaşa yönelik tavır sadece hukuki ve politik değil, en az onlar kadar ideolojiktir. Bu ideolojik tutum partilere, politik çevrelere göre değişiyor. Dahası onların kendi işlerinde de çatlaklara yol açıyor. Bu çatlakları sıralayalım. Yapısal olarak ülkemizin gördüğü en batıcı, en Atlantikçi, en Amerika taraftarı parti olan, bunu da Büyük Ortadoğu Projesi'ne, Irak'ın işgaline, A B D'nin Libya ve Suriye'ye saldırmasına, Kıbrıs'ta Annan planına verdiği destekle kanıtlayan, iktidarın içinde ne pahasına olursa olsun Amerika ile uyumu, birlikteliği savunanlar var. Bir de Rusya ile gelişen ilişkilerin, kurulan ticari bağların, savaşın Türk iş dünyası için yarattığı fırsatların da etkisiyle bir nebze olsun daha dengeli bir dış politikayı benimseyenler var. Solda geçinen ve soldan geçinen Mustafa Kemal Atatürk ve laik cumhuriyetle mesafeli, buna karşılık etnikçiliği, mezhepçiliği, hemşericiliği sosyalizm sanan çevrelerdeki kafa karışıklığı sürüyor. Emperyalist bir yapı olan Avrupa Birliği'ne karşı tavır alamayan, Avrupa Birliği'nin Türkiye üzerindeki vesayetine karşı çıkamayıp, açıkça destek de veremeyip ha ve diyen bu çevreler, Amerika'nın Irak'ı işgaline de açıktan karşı çıkmamış, ne Sam ne Saddam demişlerdi. Fakat hayat öyle değil, hele siyaset hiç değil. Taraf olmayı, tavır almayı, tercih yapmayı gerektiriyor. Taraf olmayınca olgusal olarak, nesnel olarak güçlünün, zalimin, emperyalistin yanında konum alınıyor çünkü. Bu savaş kapitalistlerin savaşı, oligarkların savaşı, bizi ilgilendirmiyor demenin hayatta karşılığı yok. Bu çevrelerdeki ideolojik bulanıklık, içi boş, gerçeklerden kopuk savaş karşıtlığı sürüyor. Ukrayna-Rusya savaşında da. Ana muhalefet dahil altılı ittifakta açıktan bir A B D-NATO yandaşlığı egemen. İktidarı Rusya'ya konan iktisadi yaptırımlara uymamakla, Rusya karşısında aktif tavır almamakla suçluyorlar. Böylelikle Amerika'ya da mesaj veriyor, bunu iç siyasette kullanmanın hesabını yapıyorlar. Rusya'nın A K P'yi desteklediğini düşünüp kendileri Amerika'nın desteğini almaya çalışıyorlar. Fakat unuttukları şu, hiçbir parti A K P ile Amerikancılık yarışı yapamaz. A K P, kimi gelişmelerin etkisiyle dönem dönem Amerika ile ters düşse de son toplamda Amerikancılıkta tüm rakiplerini geride bırakır.
Emekli generaller ve diplomatlar arasında bürokraside, medyada da benzer bir cepheleşme var. Atlantikçi, Avrasyacı, Amerika yanlısı Rus taraftarı benzeri yakıştırmalar, yaftalamalar yaygın. El alem ne der endişesiyle açık konuşmaktan, yazmaktan çekinen kalabalık bir kitle de söz konusu. Bu ikilemleri aşmanın yoluysa çok açık. Sorunlara, gelişmelere Ankara merkezli bakmak, iç cepheyi sağlam tutmak, Atatürk'ün dış politikasını izlemek, Montreux'ün virgülüne bile dokundurtmamak, Karadeniz'in NATO denizi olmasına karşı çıkmak, bölge merkezli dış politikayı ve çok kutuplu dünya düzenini savunmak.